Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, salgın sürecindeki önlemler nedeniyle geçen yıla göre daha az grip vakasının görüldüğünü söyledi. Doktor Yalçın, koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan önlemlerin katkısının olduğunu belirtti.
Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, kış aylarının gelmesi ve viral hastalıkların artması nedeniyle koronavirüs vaka sayısının artmasının beklenen bir sonuç olduğunu anlattı. Doktor Yalçın, koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan maske, mesafe ve hijyen kurallarına genel itibariyle uyulmasıyla birlikte geçen yıla oranla daha az grip vakası görüldüğünü açıkladı. Koronavirüsün mutasyona uğramasıyla ilgili bilgi veren Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, virüsün yaşamsallığını sürdürebilmesi için önemli DNA ve RNA'sında değişimler meydana gelebileceğini anlattı. Şu ana kadar koronavirüsün 3 farklı mutasyonunun belirlendiğini aktaran Profesör Doktor Yalçın, mutasyonlara karşı ülkelerin çeşitli önlemler aldığını belirtti. Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, gelişmiş ülkelerin dış dünyayla ilişkilerini azalttığını ve bu mutasyonlar virüsün hızlı ve kolay yayılması için önemli bir husus olduğunu, ancak mutasyonların nasıl bir sonuç doğuracağını şimdiden söylemenin zor olduğunu belirterek, gerçekte Covid-19 vakalarının halen belli bir düzeyde olduğu, çok fazla bir düşmenin gözlenmediği ortaya çıkmakta dedi. Farklı ülkelerdeki grip hakkında yayınları da incelediğini belirten Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, grip hastalığının biraz daha azaldığı, muhtemelen koruyucu önlemlerin yani maske takılması, el hijyenlerine dikkat edilmesi gibi davranışların buna katkısı olduğu düşünülmektedir. Covid'in halen sıkıntılı olduğunu biliyoruz açıklamasında bulundu.